Ay Fikriye Hanım, herkes teşekkür etti. Hiç eli boş gelmiyorsunuz.
Dün gece aldım tatlıları, sabaha kadar okudum.
Aa,
E, doktor hanıma da biraz yedirebilir misiniz onlardan?
ondan mı o kadar lezzetli acaba?
Yani burada çok pozitif bir ortam olmasını istiyorum çünkü bebeğim bunu hisseder. Yani ekler kadar tatlı olacak benim bebeğim. Adını da balım koyacağım zaten.
Erkek olursa?
Ee, balık. Babası balıkçı da. <laughs> Kız şaka yapıyorum, öyle isim mi olur? Evet, neredeymiş benim Hikmet'imin dondurulmuş spermleri?
Onu da mı okuyacaksınız?
Kız onu aldığım zaman okudum ben zaten.
He. <laughs> Doktor hanım da geliyor şimdi. Hazırız.
Ay dur, dur kız, dur hazır değiliz.
Ne oldu?
Bana bir şey olursa bebeğim sana emanet, tamam mı?
Fikriye Hanım, doğuma girmiyoruz.
Ya işte niye doğuma girmiyorum? Ben ne zaman doğuma gireceğim Allah'ım? Ah. Ha. Şey geldi. Kötü kadın karakter. Cadı. Cadı girdi odaya. Büyü yapacak bana, onu çıkarabilir. Çıkarın. Çıksın. Çık. Ha. Milyon milyon dolarlar. Kuaförün deposunda. Benimle ters düşmeyecektin Emir. Çünkü benim canım sıkana Allah çok kötü tokatlar. Şimdi git ve hapislerde çürün. Sürün, çür, çürün, sürü hapislerde.
Fikriye Hanım, Fikriye Hanım iyi misiniz? Uyanıyorsunuz, merak etmeyin, her şey yolunda.
Ne dedim ben ya? Ne dedim? Biraz önce ne dedim?
Milyon dolarlar kuaförün deposundaymış.
Hayret bir şey, ne alakası var? Ne kadar saçma. Şeyin etkisindeyim ya. Ee, hiç öyle bir şey olabilir mi? Yoksa <laughs> alın size de atayım bir deste dolar. <laughs> Aa, kabus değil miydin sen ya?
Kayınvalideniz siz içerideyken hep dua etti koridorda.
Beddua etmiştir o. Tutmasın diye. Yine tutmayacak bebeğim senin yüzün.
Aa, üzerime iyilik sağlık.
Ben senden kaçıyorum. Sen nereden buldun burayı?
Oğlum istedi diye buradayım. Git karımın yanında ol dedi. Ben de o yüzden buradayım kızım.
Sen de geldin. Burada bana büyü mü yapıyorsun?
Oğlumun yüzünü göstermiyorsun, paracıklarının yüzünü göreyim bari dedim.
Ne diyorsun sen ya?
Hadi kasaya git de bir göreyim bakayım buralara ne paralar harcadın. Sanki doğuracakmışın gibi.
Vicdansız. Ah. Vicdansız.